Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda size önemli bir olayı anlatacağız. Nedir o olay? Ayın on dokuzundan sonra bir körfez satışı göreceğiz burada. Bir Arap satışı göreceğiz. Tabii ki doları ilgilendiren bir mevzu. Doları ilgilendirince diğer varlıkları da haliyle etkileyecek. Bu satışa karşı bütün yatırımcıların tetik olması lazım. İster yüz dolarınız olsun, ister yüz bin dolarınız. Hiç fark etmez arkadaşlar. Daha önce de söyledim bunu. Bu yüz doları ya da yüz bin doları en iyi şekilde yönetmeniz lazım. Yönettiğiniz zaman yüz, iki yüz, iki yüz, dört yüz, dört yüz, sekiz yüz olur ve bir geometrik dizi şeklinde artar. O yüzden herkesin bu anlatacaklarıma dikkat etmesi lazım. Körfezden gelecek bu dalga bizim enflasyondan kendimizi korumak için sığındığımız varlık limanlarını etkileyecek. Dolayısıyla en iyi varlık limanı nedir? O yüz doları nereye koymamız lazım? En akılcı hareket nedir? İşte ilerleyen dakikalarda bunu TÜİK'ten, Merkez Bankası'ndan gelen taze verilerle birleştirerek size anlatmaya çalışacağım. Kıymetli arkadaşlarım, şimdi şöyle bir piyasalara bakalım. Baktığımız zaman mevduat faizine e, bakıyorum. İşte kırklarda falandı. Bunların bir gerilemeye girdiğini görüyorum. otuz beşlere doğru bir sarkma var. Şimdi otuz beşe doğru sarktığı zaman buradan kim karlı çıkıyor? Değerli arkadaşlarım, bankalar karlı çıkıyor. Niye? Kaynak maliyetleri düşüyor. Haliyle benim Ayşe teyzem, Ahmet amca mevduat faizine parayı yatırdığı zaman işte bakın onun aleyhinde çalışan bir atmosfer oluşmuş durumda. Ve bu durum bir de neye yarıyor arkadaşlar? Tabii ki alternatif araçlardan biri olan, enflasyon karşısında kendimizi korumamıza yarayan alternatif araçlardan biri olan borsaya yarıyor. Ve dönüyorum bakıyorum. Şimdi burada bir parayı iyi e, takla attırtan, parayı iyi yönlendiren bir grup var. Bir de haliyle bütün bu iktisadi olaylardan, hükümetin e, maliye ve para politikalarından dolayı ezilen bir kesim var. Ben hep sizlere şunu söyledim. Hükümetin maliye politikaları, yani yaptığı zamlar, para politikaları, artırdığı faizler ya da düşürdüğü faizlerden etkilenmeme adına çok akıllı hareket etmemiz lazım. Şimdi ticari kredilere bakıyoruz. Yani kağıt üstünde yirmi beş ama uygulamada KOBİ'deki e, sahipleri bilir, KOBİ sahipleri, girişimci arkadaşlarımız nerelerde kırk yedi elli bandında falan gidiyor. A, burada tabii ki bankalar için güzel olan ne? Politika faizi arttıkça birazcık daha bu dönüp bu ticari kredi faizlerini makul hale getiriyor. Yani şunu söylüyorum, kağıt üstünde yirmi beş iken işte daha önce on yedi iken bu tamamen bir mantıksızdı. Yani yirmi beşten zaten bankalar kredi vermiyor ki. Verdiği kredi de çok kısıtlı. kırk yediden elliden veriyor. Bakın burada hesap etmemiz gereken nokta şu.
Yükselerek aslında bu faizler mevduata yaklaşıyor demiştik ve haliyle şu an mevduatı da geçti. Yani mevduat düştü otuz beş, senin ticari kredin kırk yedi kırk beş. Dolayısıyla bakın burada bankanın bir karı oldu mu? Oldu. Ama bana şunu diyeceksiniz, ama buradan zaten kredi verilmiyor ki. Olsun. Adam verdiği sağlam firmalara verdiği o krediden para kazanıyor, bu bir. Bunu cebine koyuyor. Bakın bunu dönüp e, o güvenli liman yatırım araçlarına bağlayacağım bu anlattığım mekanizmayı. İkinci nokta şu. Hani dedik ki az kredi veriyor ama öz kredi veriyor. Banka karı yazıyor mu? Yazıyor. İkincisi, bakın mesela döviz alıp satarken bile o spreadlerden, o e, aralıklardan elde ettikleri muazzam karlar var arkadaşlar. Dolayısıyla hani geçmişte şunu söylüyorlardı ya, bankacılık sistemi kötü, faiz arttıkça bunlar zarar edecek, işte faiz arttıkça bunların elinde düşük faizli bonolar var, zarar edecek. Ne oldu? Bunların hepsi yalan oldu. E bu kardeşiniz size bir, bir buçuk yıl önce şunu söylemedi mi zaten? Arkadaşlar dokuz liradan sekiz buçuk liradan yapı kredi alalım, Akbank alalım on bir liradan. Niye? Kapitalist sistemde kasa her zaman kazanır. Faiz oranları artsa da bu faizi kredi olarak verirler ve bundan da karını alır cebine koyar. Yani bankacılık sistemi kendisini her türlü o e, konjonktüre uydurup kar edebiliyor. Netice itibariyle Şimşek'le beraber gelen ve artan politika faizleri de o rasyonel düzleme doğru gidiyoruz diye bunları destekliyor. Artı Şimşek ve ekibinin işte, işte Sayın Cumhurbaşkanı gidecek on dokuzunda Körfez'e. Buradan gelecek para C D S'i düşürdüğü zaman ne oluyor? Bankanın Libor faizi artı C D S primi diyorduk. Libor yani uluslararası Londra piyasalarındaki bir faiz oranından borç alıp içeriye dağıtıyor bankalar. Bizim ulusal tasarruflarımız yetmiyor arkadaşlar. Ama C D S düştüğü zaman bankanın dışarıya ödediği faiz azalıyor. Niye? Türkiye'ye borç verenler bir de verdikleri borcu sigorta ettiriyorlardı. C D S o sigorta primiydi. E bu beş yüzün altına geçtiğinde banka bir de buradan kar ediyor mu? E, bir rahat alan kavuşuyor mu? Bakın. Dolayısıyla farklı farklı unsurlarla bankacılık sektörü bu işten kazanıyor. Ve ben bankacılığa girelim derken işte bunları söyleyerekten e, bankacılığı tavsiye ettim. dört bin beş yüz endekste borsa dedim mesela size Mayıs ayında arkadaşlar. Beni çok da eleştirdiler. İşte sen borsaya davet ediyorsun. E Allah rızası için söyleyin. Şu an borsa endeksi altı bin beş yüze yaklaştı. İyi mi ettik, kötü mü ettik? Ve bir de bunu hani böyle hissiyatla falan değil. Rakamları, verileri önümüze koyduğumuz zaman neden buraya girmemiz gerektiğini söylemiştik. Neyse, netice itibariyle arkadaşlar dönüp baktığımız zaman ihtiyaç kredisi kırk dörtten kırk sekize, tüketici, e, ticari krediler elliye dayanmış. Olan kime oluyor?
Olan burada alttaki vatandaşı oluyor. Neden? İhtiyacı kırk sekizde kullananı oluyor. Bakın banka kâr ediyor, sistem kâr ediyor. kırk yediden elliden ticari kredi alan şirket de kâr ediyor arkadaşlar. Merak etmeyin, o ödediği faizi zamla size yansıtıyor. Altta kim kalıyor? Yine siz kalıyorsunuz. Bunlara bakın, bir sonuca bağlayacağım için anlatıyorum. Altta hep kalan sizsiniz. Bunu işaret ediyorum ve altta sizin kalmamanız için doğru politika ne olmalı? Buna geleceğiz arkadaşlar. Ve dönüp dolara bağlayalım şimdi. Bakın, altta siz kaldığınız için, ben kaldığım için paramızın değerini koruma için dolar dedik mi? Evet, dolar dedik. Lakin burada kurun yukarıya doğru gitme potansiyeli ben piyasaya baktığımda, açılan kontratlara baktığımda artık biraz durulduğunu görüyorum. Yani yavaş yavaş dolar T L biraz doyuyor ama hala gidecek payı var. Ya da lütfen beni yanlış anlamayın, dolar düşecek demiyorum arkadaşlar. Şelale düşüşü olacak, dolar gerileyecek değil. Doların yukarıya potansiyelinde törpülenme var diyorum. Yani yirmi altı ise yirmi sekiz falan yaklaştık, doyuma yaklaştık. Zaten doların düşmesini E, merkez de istemez. Niye? Merkez kurun düşmesini arzulamıyor. İhracatçılar seviyeden memnun. İhracatın da bir şekilde desteklenmesi adına Merkez Bankası'nın devreye girdiğini görüyoruz. Neden? Bir, ihracatım benim artsın. İki, merkezin rezervleri çok eksi değil mi arkadaşlar? O rezervi de yerine koyayım diye Sayın Şimşek o yüzden söylüyor işte bakın rezervleri düzelttik diye. Dolayısıyla doların burada dramatik bir şekilde düşüşünü e, beklemiyoruz. Peki hocam diyeceksin ya bu Körfez'den gelen sermayeye dikkat edin, e, satışa dikkat edin derken ya bu dolar satışı değil mi? Evet, dolar satışı. Körfez'e gidilecek, buradan dolar gelinecek, getirilecek, dolar liraya çevrilecek. Liraya çevrildikten sonra hikaye başlıyor arkadaşlar. Bu yüzden Körfez'in dolar satışına dikkat edin diyoruz. Neden? Çünkü değerli arkadaşlarım burada doların düşüşünden ziyade liraya çevrilen bu kaynağın Türk şirketlerine akışının başlayacağı bir dönemdir on dokuzundan sonraki dönemde. Dolayısıyla Türk şirketlerinin değerinin yükselmesi gibi bir durumla karşılaşacağız. Yani Türkçe tercümesi borsa beş bin beş yüzden altı bin beş yüze giderken zaten en az enflasyon kadar artacak dedik. Bu etkilerle de yedi binlere doğru bir yükselişin devamı karşımıza gelecek. Ha, ama şunu iddia etmiyorum. Soluksuz bir şekilde yedi bin, yedi bin beş yüz falan değil.
Kar satışları olabilir, gerileyebilir ama netice itibariyle ben size gelecek paranın akacağı mecraları işaret ediyorum ki akıllı bir şekilde, hani başta dedim ya o yüz dolarımız, o yüz dolarımızı yirmi altıya geçti şu an kur, yirmi sekizler oralarda dengelenecek. E orada bir şey yapmamız lazım. Araplar yirmi altı yirmi sekiz arası bu doları satıp Türk varlıklarına geçecek. Ben bunu Borsa İstanbul'a baktığımda önemli kamu şirketlerimizde yapıldığını görüyorum zaten. Bankalarda, Türk Hava Yolları'nda, Turkcell'de, Aselsan'da vesaire bu kağıtlarda arkadaşlar alımlar yapıyor bu insanlar. Çok net kurum bazında bunları görebiliyoruz. Ve dolar konuşuyorken e, dolarla ilgili şunu söyleyelim. Dedik ki bir, ihracat için, iki, merkezin rezervleri için doların düşmesine imkan verilmeyecek. Merkezin rezerv toplaması adına ve doların agresif yükselmemesi, yani yirmi sekiz maksimum oralarda dengelenmesini sağlama adına, hani çok birebir bir etkidir, birebir korelasyon vardır demiyorum ama geçen hafta Amerikan Merkez Bankası'nın açıklamaları oldu. Ve bir de Amerikan enflasyonu geldi arkadaşlar. Amerikan enflasyonu manşet düşüyor. Dolayısıyla Amerika'da enflasyon düşerken de bunun Türkçe tercümesi şu. Fed önümüzdeki dönemde iki tane daha faiz artışı yapacaktı ama kuvvetle muhtemel bunu bire çekecek. Fed'in faiz artışını agresif şekilde yapmaması ya da azaltması, Amerika'da enflasyonun düzelmesi de doların küresel değerinin yukarıya gitmemesi, haliyle Türkiye'de kurun yükselmesine gerekçelerden birinin elimine edilmesi demek. Yani ortadan kalkması demek. Ama yanlış anlamayın, şunu iddia etmiyorum. Aa, Fed az faiz artıracak diye bizde dolar düşecek demiyorum. Ama en azından kurun yirmi sekizi aşmaması adına Körfez'den gelen para, bizim artırdığımız faiz ve Amerikan Merkez Bankası'nın faiz konusunda agresif olmaması, yirmi sekizin aşılmaması konusunda önemli yardımları olacaktır diyoruz. Peki bütün bu akışta şimdi bakın, e, biz o yüz doları nasıl rasyonel, akılcı kullanalım dediğimizde enflasyona bakarak kullanmamız lazım. Enflasyon Türkiye'de devam edecek mi? Evet, edecek. Bugün mesela tarımda üfe rakamları açıklandı. elli nokta yetmiş dokuzdan elli yedi nokta doksan üçe fırladı yine. Haziran ayında tarımda üretici fiyatları artıyorsa Eylül-Ekim ayında tarımdaki fiyatlar ne olur? Takdirlerinize sunuyorum. O zaman tarım, gıda fiyatlarının yukarı gittiği yerde enflasyon yukarı gider. Bu sizin liranızın üzerindeki baskının devam etmesidir. Yani, e, o yüzden dolar T L'ye düşmez arkadaşlar. Ha ama yukarıda gitmemesinin sebeplerini saydık biraz önce.
Tarımda üfe dedik ve enflasyon sonbaharda devam edecek. İki, bütçeyi çok anlattım. bir trilyona yaklaşacak açıklarla yapılan zamlar bir şekilde enflasyonu canlı tutacak. Bu da liranın değerini bir şekilde etkileyecek. Emisyon dedik, basılan para, Cumhurbaşkanı'na iki trilyon yetki verildi. iki bin yirmi birde bir nokta üç trilyon olan M bir para arzı, vadesiz mevduat artı dolaşımdaki mevduat şimdi ne olmuş? dört nokta bir trilyon olmuş. E, Cumhurbaşkanı yine bir şekilde e, borçlanma yapacak ve yirmi altıyı geçen bir kur haliyle kur geçişkenliği dediğimiz, değil mi? Girdi maliyetlerini yukarıya çıkartacak. Bakın dört tane gerekçe saydım. Bu enflasyon varken liranın değerlenmesi imkansız. Yani düşüş yok ama çıkış yok da yok. Çıkış da yok. Niye? Bizim Merkez Bankamızın faiz artışı, Amerikan Merkez Bankası'nın enflasyonun düşmesine karşı tepkisi, Körfez'den on dokuzundan sonra gelecek paralar da ve bizim Merkez Bankamızın rezerv toplaması da ne yapıyor arkadaşlar? Ee, burada kurun yirmi sekizi aşmaması ama aşağıya da düşmemesi gibi bir durum. Tablo kabaca böyle. O zaman sonuç bir. Konuta baktığım zaman konut satışlarında açıklanan son veri son iki yılda en sert düşüşler adette yüzde kırk dört nokta dört düşmüş arkadaşlar. Ama bu ne yazık ki şu demek değil. Hani konut fiyatları düşecek diyemiyorum. Neden diyemiyorum? Çünkü fiyatlar yukarıda çakılı. Gerilemiyor. Gerileyemez zaten. Adet düşüyor, satış adetleri, ama konut fiyatı düşmez. Niye? Maliyetler yukarıda. E peki ne olacak? E müteahhitler zararına mı satacak? Hayır. Fiyatlar yani maliyetler yukarıda kaldığı sürece üreticiler yani müteahhitler konut üretmekten çıkacaklar. Konut arzı düşecek. O yüzden fiyatlar yukarıda çakılı kalmaya devam edecek. Şunu söyleyen arkadaşlara konutta katılmıyorum. Satışlar düştüğü için fiyatlar da düşecek. Maliyetler düşmediği için arkadaşlar Kızılay bile çadırı parayla satıyorsa müteahhitlerden zararına işlem yapmalarını bekleyemezsiniz. Ne yazık ki konut arzı düşecek, fiyatlar yapışıp kalacak, piyasa bir durgunluk yaşayacak. Dolayısıyla konutu çıkardım. Altın, altında evet Amerikan Merkez Bankası'nın agresifleşmemesi altına yaradı. Bir ara bin dokuz yüz altmış dolara gitti ons altın. bin dokuz yüz elli dolarlarda uzun ve orta vadede altın düşünebiliriz. Evet ama Türkiye'de enflasyon devam edecek diyorum. Enflasyon devam edecekse ve dolarda da bir atımlık barutum kaldıysa beni koruyacak alan nedir? İşte borsa arkadaşlar. Burada iyi seçici olmamız lazım. Eğer iyi kağıt seçersek bence borsada enflasyon, dolar, altın, konut bunların tamamına fark atabiliriz. Ben borsanın genelini demiyorum.
Ayın yirmisinde bilançolar geliyor. Artık altı gün kaldı. altı gün sonra bu enflasyonist ortamdan iyi yararlanan, dolarla kazanan şirketlere girdiğiniz zaman iyi fiyatlardan yakalayıp burada gerçekten o başta konuştuğumuz yüz doları çok akıllıca artırabiliriz arkadaşlar. Neden borsa dediğim zaman arkadaşlar? bir. yirmi Temmuz'dan itibaren bilançolar geliyor. Burada enflasyon artıyor. Girdi maliyetleri şirketin artıyor ama zammı size çakıyorlar, bana çakıyorlar, geçiyorlar, gidiyorlar. E o zaman doğru olan neydi? Mayıs ayında da bunu anlattım, beni eleştirdiler. Dedim ki enflasyonist ortamda bundan yararlanan firmalara ortak olalım. Böylece ezilmemiz daha da azalır dedim arkadaşlar. Bilançolar önemli, o yüzden dedik. Burada e, o performansı gösteren şirketleri ayıklamak lazım. iki. Dolarda zirve yirmi sekiz, dolarda zirveye yaklaştık diyoruz. Bir atımlık barutumuz kaldı. üç. Araplara satışlar oluyor arkadaşlar. Borsada yabancı geliyor dediğimiz körfez sermayesi. Dolayısıyla bu insanlar dolarda satışı yaptığı zaman Türk varlıklarına girdiğinde haliyle Türk şirketleri, yani bunun ucundan borsada ekmeğini hali hazırda yiyor. Benim baktığım majör kağıtlarda ciddi Londra kökenli Arapların alımları var arkadaşlar. Ve dedik ki enflasyonun yukarıya doğru gitmesi anlattık. Böyle enflasyon dönemlerinde şirketlere ortak olmamız lazım. Konut pahalı, araca ulaşamıyorum. Altında orta vadeli bir beklentim var. O zaman zammı yapıp dolarla para kazanan şirketlere ortak olmak lazım diyorum. Peki bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar şunu söyledim. Bizim bir Anadolu Aslanları grubumuz var. Yukarıda katıl butonu var. Oraya tıklarsanız ayın yirmisinden itibaren kamuoyu aydınlatma platformuna bildirilecek bütün bilançoları analiz edeceğiz. Sabah sekiz buçuk dokuz arası paylaşacağız. Burada pozisyon açarsanız orta ve uzun vadede gerçekten kendiniz için iyi bir iş yapmış olursunuz. Aynı zamanda eğitimlerimiz var. Yatırımcı okulu e, videolarımız var. Bunun Türkiye'de bir eşi benzeri yok arkadaşlar. Kendinize bir sanat olarak da bu finansal piyasalarda ticareti seçmeniz gerekir diyorum. Bütün bunlara rağmen ben senin siyah gözlüğünü beğenmedim, ben senin Anadolu Aslanlarına katılmam diyen arkadaşlarıma da bu tablo e, çok net bir şekilde enflasyondan yararlanan şirketlere ortak olmayı doğuruyor. Bakın yine söylüyorum arkadaşlar, İş yatırıma gidin, Ak yatırıma gidin, model portföylerini mutlaka inceleyin arkadaşlar. İki ay önce de söyledim, şimdi de söylüyorum. Önümüzdeki dönem hele e, sermaye girişleriyle daha da hareketli olacak. Burada hem yüksek enflasyon hem de e, sermaye girişlerine bağlı olarak finansal piyasalarda büyük fırsatlar var. Aman ha, bunları kaçırmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.